Ev seramızdaki fidelerimize gübre yapmaya devam ediyorum. Hadi izleyelim. Sıradaki gübremiz mercimek suyu gübresi. Malzemeler hazır. bir çay bardağı yeşil mercimeği beş litre soğuk suya koyuyorum. Bir gün bekletiyorum ve gübremiz hazır. Mercimek gübresi içerdiği doğal auksin hormonu ve mineraller sayesinde fidelerin kök gelişimini hızlandırır. Özellikle şaşırtma sonrası stres yaşayan fideler için mükemmel bir takviyedir. Ayrıca toprağa azot da kazandırır. Tabii ki yine gübreyi deneme fidelerinde deniyorum. Gübreyi fidelere sabah verdim, akşama kadar deneme fidelerinde zararlı bir etki görmedim. beş litre gübreye beş litre su ekleyip tüm fidelerime veriyorum. Siz de bu oranlarda bu kolay ve etkili gübreyi fidelerinize verebilirsiniz. Şaşırttığımız fidelere artık her hafta bir gübre vereceğiz. Ben cumartesi gününü seçtim. Siz de haftanın bir gününü seçerseniz daha sağlıklı olur. Yapacağımız gübreleri ve fidelerin gelişimini merak ediyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.